Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli dostlarım? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizlere de soracak olursa. Şimdi Çorum'a gidecek birazdan. Nazik'in kontrolleri var. Gitmeden dolap düzeni yapıyorduk. İç dolap düzenini. Sonra e, Nazik'e karar verdik çeyizlerini sizlerle paylaşak diye. Hemen şöyle arkadaşlar yemenlerden başlayalım. Güzel bir vlog olur inşallah, beğenirsiniz.
Şey, o yollardan şunlardan var.
O boşları koy.
Bu mevlüt için mi almıştık bunu?
He.
Cenaze için mi oluyor? Bir şey için mi?
Bu mevlüt de örtülü. Şöyle bir
Pullu mullu.
pullu <laughs> boş bir yemenisi var arkadaşlar.
<laughs>
Herhalde kayınvalidesi verdi onu. Ha yok, onu şeyden yurt dışından hediye gelmişti o.
Evet.
İşte gözükmüyor ki az bu tarafa getir de ha.
Boncuklu. <laughs>
Şöyle arkadaşlar boncuklu bir oyası var.
Şunu göstermek istemiyorum.
Bunu bunu <laughs> bunu kayınvalidesi şeyine koymuş.
<laughs>
Çeyizine.
Boncuklu mu?
Hı hı.
Evet, Diyarbakırlılar seviyor boncuklu şeyleri. Şöyle bir oya var. Buyur anneciğim.
Şöyle arkadaşlar.
Çok ağır ya şeyleri, insan kafasına durmaz bu.
Bu zaten plastik şeyden yapılmış. Fazla hoşuma gitmedi benim de.
<laughs> Çok ağır duruyor.
Baksana ağır. Başına durmaz yani, gider o yemeni. Bu da şöyle yine.
O da bayağı eski bir model.
He, bunlar eski.
Güzellere doğru gideceğiz biraz sonra.
<laughs> Bu da mekik oyası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mekikle yapılıyor bu oya. Bundan ben de yapmıştım ama bunu ben yapmadım. Şöyle.
<laughs> Şöyle bir oya daha var. Bunu da geçelim hızlıca. Bunu da sevmedim.
Şöyle yine.
Hep çiçek yapmışlar arkadaş. Çiçek lale. Yeminler artık var ya, dura dura şey olmuş, birbirine yapışmış.
Şöyle arkadaşlar, bu da bir düz. Düz oya. Yemenisini şöyle göstereyim. Zaten yemenisi çok eski bir model. Artık Nazik bunları
Çeyize dağıtacağım Ram- Abdurrahman'ın çeyizini, Ramazan'ın <laughs> çeyizini.
nasıl? Bu da fazla bir şey, ağır değil yani. Ağır olmadığı için tek tek açmıyorum arkadaşlar.
Bunlar bana gelenler. Biraz sonra annemin yaptıklarına geçeceğiz. O yüzden bunları hızlı hızlı geçiyorum. Şunu.
Bu da böyle güzel bir oya olmuş.
Evet, bunu annem, sen yaptın bunu.
Hı hı.
Annemin iyi el işi çok iyidir.
<laughs>
<laughs> Bunu da koyalım. Anneciğim seninkini karıştırma. Şuradan devam edelim. Şunu da koy oraya. Şunu gösterdim mi?
Yok. Bu da böyle bir oya arkadaşlar.
Tamam, geçebiliriz seninkine.
Şöyle.
Ha bir de şu varmış Mevlüt için aldığımız.
Bu da Mevlüt için hazır.
Ay bu yemenileri hatırlıyorum. <laughs>
Bu da yine böyle hazır arkadaşlar.
Bunlar benimkiler.
O hazır değil ya.
Yok yani şey boncuğu hazır ya.
Heh.
Bunlar benimkiler. Şimdi benimkine geçti sıra. <laughs> Bunlar da ben vermiştim çeyizinde.
Bu annemin yaptığı ilk oya. Genç kızken yapmıştı.
<laughs> Evet.
Bunu ben Yemeni'ye geçirdim.
Ta çeyizinden kalma arkadaşlar bu. Nazik'in çok hoşuna gittiği için bunun şeyine geçirdim. Başka bir yemeniye.
<laughs> Şöyle bir iğne oyası var. Buyurun. Sonra ben sade örtünüyordum önceden. <laughs> Hep böyle sade yemenilere boncuklar falan aldırmıştım. Bunu da annem yaptı.
Kapalı ki. Kapalı ki hep sade örtünüyordu Nazik. İnşallah zaman gelir geri kapanır da geri örtünür bunları.
Evet, bir annemle daha devam ediyor. Bu iğne oyası mıydı?
Yok o da şey.
Bu da tığ oyası.
Tığ da.
Şöyle gösterelim. Bunun renkleri çok güzel. Yemenisi de çok güzel.
Ha, yemen o şey yaptıydım. Önce yemeni saldıydım ya.
Evet, bu da iğne oyası galiba, değil mi?
Yok yok bu şey. Kurdele oyası, kurdele işi.
Bu muska diyorlar. Şöyle yemenisi böyle. Uçları şöyle. Gerçekten muska gibi.
Hı hı. Da kurdeleden yapılıyor bu.
Bir tane daha iğne oyası var. Değil mi? İğne oyası.
Ha o iğne.
Şöyle gösterelim. Evet, bunu
Bunu da ben yapmıştım.
<laughs> çok tatlı.
<laughs> Nazik bu boncukları çok beğenmişti arkadaşlar. Şöyle.
O zamanlar çok modaydı ama bunlar. Rengarenk.
Böyle renkli boncuklardan almış yapmıştım. Yemenler hep Nazik kendi seçerek almıştı. Sade.
Bu iğne oyası galiba.
Yok o da mekik sarma.
Nasıl sarma bu ya? Çok güzel olmuş bu.
Bu da sarma. E, e, mekik oyası.
Bu da annemin eseri.
Şu ortası iğne de kenar sarma mekik.
Bu da annemin yaptığı ilk iğne oyası galiba, değil mi?
Evet. <laughs> İlk burada yapmıştım acemiliğimde arkadaşlar.
Ama yine de bütün hepsi aynı gözüküyor. Gayet başarılı olmuş <laughs> bence. Biraz karışmış. Altta kalmış galiba. Şöyle bir oyamız var. Bunu da annem yapmış. O renkten çok yemeni var ha.
Hmm.
Şöyle iğneyi çıkaralım. Bu şeyleri sonradan mı göstersek ya? Üst üste koyunca kayıyor.
Yok hiç yapmayalım şöyle. Bunlar çeyizinden gelenler arkadaşlar Nazi'ye. Kayınvalidesinin koydukları. Hiç poşetten çıkartmadı.
Şöyle bir modelimiz var. Bu da iğne oyası.
Hı hı.
Annem yapmıştı bunu da.
Canlı konuş, sen de hiç dermanı yok gibi <laughs> konuşuyor.
Evet, bu, bu çok ağır ya. Evet. Bu iğne oyası mı?
Bakayım.
Çilek mi? Ne?
Çilek yok, sarma bu da. Ortası iğne de şu kenarları sarma. Şöyle arkadaşlar. Bu da çok güzel. Yemenisini şöyle açıp göstermek istiyorum.
Evet. Yumuşacık yemenisi de.
Hı hı. Cenk'in bu yemeni. Cenk'in yemenleri güzel oluyor. Kabarmıyor hiç kullanırken.
Şunu gösterelim.
Yine şöyle boncuk oyası var. Bunun da yemenisi güzel. Oyası güzel değil ama benim yemenisi çok hoşuma gitti.
Bunu da sen yapmıştın galiba.
Şöyle. Hı hı.
İnsan kullanmaya kıyamıyor. Anneniz, anneniz yapınca. <laughs> Bu da iğne oyası. Annem yapmıştı onu da.
Yine şöyle bir oyamız var arkadaşlar. Gelin tülü gibi ne kadar güzel. Ben böyle şeyleri çok seviyorum.
Şuna bakalım.
Bunu da bir arkadaşım bana hediye yapmış. Ben önceden yemeni satıyordum. Ee, komşuma yemeni hediye verdim. Çok beğenmişti yemenleri. Yemenin birini de bana sürpriz olarak hediye yapmış. Kızlarına çeyiz yaptı. Allah razı olsun. Gülsüm'e buradan selamlar. Öyle Nazi'nin çeyizine koymuştum.
Berivan markası.
Bu beri var mı?
<laughs> Bu da biraz önceki gibi biraz daha kibarı sadece.
Bu da yine arkadaşlar.
Uçları. Çilek, çileğe benzettiğimiz.
Şöyle göstereyim. Bu da çok güzel. De biz esmer olduğumuz için bize gitmiyor böyle beyaz yemenler. Ben hep renkli örtünüyorum. Siyah koyu renk.
Şuna yapalım.
Yine şöyle bir iğne oyamız var. Bundan Ezi abla yapmıştı sağ olsun. Hediye.
Şuna bakalım.
Yine böyle boncuk oyamız var. Baya çok oya var.
Evim beyaz örtünmüyor artık değil mi?
Eben mi? Yok.
Evet.
Dayım vefattan sonra eben beyaz bıraktı. Annem önceden hep böyle beyaz yemenler yapıyorduk anneme. Şöyle arkadaşlar bu da çok güzel. Belki bebeğin şeyini örterek bunu. Güzelmiş.
Sarı mı örteceğiz, onu mu örteceğiz bilemedim.
Sarıyı kafasını örtecek sarılık olmasın diye. Şunlar da ver.
Bence batıl inanç ya.
Şunlar da ver.
Vereyim. Ay en güzeli. Ben bunu çok seviyorum.
Bu oya da çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Döklüm döklüm S şekli verilmiş bir oya. Gerçekten çok güzel.
Evet, bu da iğne oyası.
Bu da şöyle bir iğne oyası.
Bu beyazlar açık tenliler daha güzel oluyor değil mi?
Aynen.
Bak bu da çok güzel renkleri.
Şöyle beyaz arkadaşlar. Hemen oyasını şöyle göstereyim. Bu da çok güzel bir oya.
Bu da şöyle farklı bir iğne oyası.
Bunu da göstereyim böyle.
Bu da kayınvalidesinden gelen poşetli.
Şu var.
Bu da şöyle farklı bir güzel. Yine iğne oyası arkadaşlar.
Bunu böyle gösterelim.
Bu da şöyle bir yine ince iğne oyası.
Bunun rengine bayılıyorum ya.
Bu da iğne oyası.
Boncukları falan. Bunu da ben seçmiştim.
<laughs>
Bunu da koyalım. Ve en sevdiğim model. Yemenimiz bu kadar herhalde.
Bu da çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Daha doğrusu bunu açın da göstereyim. O kadar zarif ki Yemeni'ye göre.
İğne oyası. Uçlarını çok güzel yapmışlar. Evet, şimdi havlulara geçtik.
Arkadaşlar bunlar şöyle göstermeme gerek yok. Çeyizine gelenler hazır koymuşlar. Ee, el işi olmadığı için el örgüsü. Onları göstermiyorum. Şöyle hemen alt kısmına koydum. El işlerini göstereceğim.
Bu onlar kayınvalidemin gönderdiği gümüş, şöyle bunu alta koyalım. Kaneviçelerini sona saklayacağım. Şunu gösterelim anneciğim.
Bunu da kayınvalidesi koymuş. El örgüsü. O da kayınvalidesinin arkadaşlar. Çeyizine koydukları.
Seccadeleri falan da vardı, onları çıkartmayacağım şimdi.
Bu da kayınvalidesinin.
Bu kalsın.
Bunu da şöyle bir nazik e, gümüşlüğünün önüne yapmıştım arkadaşlar. E, dikiş nakşa giderken. Nazik tabi kullanmıyor, yemeğe kimseyi almıyorum diye. Bu da havluların içine koymuş. Bu da kayınvalidesinin.
Evet, bu annemin <laughs> el işi.
Ben e, biraz ağır modelleri daha çok seviyorum arkadaşlar yaparken çeyiz olarak.
Şöyle yakından göstereyim. Bu çok güzel. Rengi de böyle dönmeli gibi. Kaç renk olduğu belli değil.
Ha, ipin şey rengi iki üç değişik renk.
Evet, şöyle bir modelimiz var. Bunu da annem yaptı. Havlusu da çok güzel bunun, yumuşacık.
Evet, bu da oğlumun sünnetinde kullanırım belki onu, değil mi?
Bunda
Çok güzel.
evet, bunda nazar boncuğu şeklinde yapmıştım arkadaşlar. Bunu iki kızıma da yaptım. Sümeyye'me de var bunda.
Evet, kanaviçe sevenler ya da bilenler.
Kanefçe değil o. Bu şey. E, kanefçe o.
Ha, kanaviçe şu mu oluyor?
Bu ne biliyor musun? Bunu makine e, şeyde yaptım. Dikiş nakışta yaptım. Şöyle çiğne yapılıyor.
Evet, halk eğitimi kursa gitmişti anne.
Halk eğitim kursunda yaptıydım onu arkadaşlar. Onun adı değişik bir şey de unuttum şimdi.
Bir tane de şeyler vardı. Onlar nerede ki acaba?
Neyler?
Anne bu çeyrek altın mı?
Kurdelelerle yaptı.
Evet. Bir sürü verdim ben sana. Yok, yanında
Anne bu
Onlar Sümeyye'de
çoğu yok.
sahte çeyrek altın mı?
kesin ha. Ben, bendeki bu kadar.
Çeyrek altın değil, sahte.
Evet, bunu da annem yaptı. Gördüğünüz gibi baştan sona.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar ben kanefçe işini çok seviyorum.
Anne bu da sahte kesin.
En çok yaptığım kanefçe işi, hediye de çok yaptım ben bundan.
Evet, bir güzel modelinden sonuna geldim.
<laughs> Ben bunu çok severek yapmıştım arkadaşlar. Renkleri de çok uyumluydu.
Bu şunun takımı, takım mı yapmıştık?
Hı hı. Şöyle bir tane de bir mutfak havlusu için yapmıştım. Bu da kanefçe.
Bu büyüğü.
Bir büyüğü bir küçüğünü takım yapmıştım şöyle arkadaşlar.
Bunu da tek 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 annem yaptı.
Mutfak için onlar, şu küçükler.
Ve en ağır modelim ve en sevdiğim.
Bunu da damat bohçasına yapmıştım arkadaşlar. Damat hazırladığımız bohçanın içine koymuştum.
Anne o değil bu.
O, o.
Hayır.
O nerede?
Turkuazlı.
Evet, bir tane daha.
Uğur'un bohçası öyle duruyor biliyor musun bazada? <laughs> Ben hiç bozmadım.
O zaman bohçayı hazırladım ayrıymış.
<laughs>
Doğru. Onun üstünde şurada sepet falan vardı.
Aynen. Ben bunu kıyıp verememiştim Uğur'a. Yine bana geldi de.
Bu çok ağır model arkadaşlar.
<laughs>
Gerçekten buna bayağı uğraşmıştım. Bundan üç tane yaptım. Bir komşumun kızını Yasemin'e. iki tane de benim kızlara yapmıştım.
Bu en güzeli. En özeli. Benim için.
Şöyle yine bir mutfak havlusu. Kanefçe.
Evet. Sümbül de beni yapmış.
<laughs> Bir ara aklıma kanefçe uyladıydım arkadaşlar. Bir sene hep kanefçe işlediydim. İplerim de daha yerden çoğu duruyor.
Bunu da anneciğim yaptı.
Bu da kanefçe.
Evet, havlularımız da bitti.
Ah, şunları kal, koy şeyin içine, şunun içine.
Sıra patiklere ya da liflere geçeceğiz. Evet, şimdi de liflerimize başlıyoruz. İlk önce kayınvalideminkilerden başlayalım. Bunlar poşette olduğu için kayıyor çünkü üst üste bindikçe. Şöyle bir modelimiz var. Bunlar bizim ölçülere göre biraz küçük.
Biz çok büyük yapıyoruz değil mi?
Aynen.
Aslında bunlar daha iyi gibi geldi bana.
Bir de mesela oyaları da daha küçük. Baksana yıldızları falan.
Biliyor musun? Niye biliyor musun? Bizimkiler lifler ele sığmıyor. Çok büyük yaptığımız için. Bu daha iyi bence.
Çabuk yıpranıyor. Bunların oyalar hep küçük. Kayınvalidem yaptıysa bunları eli şey küçük küçük yapıyor demek ki, değil mi?
Hmm. Şeylerini, çiçeklerini küçük çekmiş.
Ay, bir de şöyle model var.
Yıldızlarını.
Dört tane çiçek. Evet, bir tane kuşumuz var. Ben de böyle model veremiyorum biliyor musun, değil mi?
Ben çok yaptım öyle model.
Ben veremiyorum model.
Nazik düz örüyor.
Şöyle çiçek var yine.
Evet, yılların eskimeyen modeli. Annem de bunlardan çok yaptı. Bundan iki tane yapmış. Şu alttakiyle aynı.
Hmm, aynı takım yapmışım.
Evet, şimdi annemin yaptıklarına geçelim.
Benim ne yaptığına kadar çok yapmışım.
Ay, benim yaptıklarım da burada.
Ben arkadaşlar aklıma bir sene <laughs> uyladım, bir sene life, bir sene e, motif e, işi. Bir sene yemeni, ben hep öyle bir sene bir karışık karışık örmedim. Bir sene ne yaptıysam onu yaptım.
Şöyle.
Bir sene sürekli lif yaptıydım.
Bunun büyüğünü yapabilsem paspas olur aslında değil mi?
Paspas farklı oluyor.
Evet, yumuşacık.
Bunu da Galatasaraylı diyerek yaptırdım. <laughs>
Ben Beşiktaşlıyım. <laughs> Nasıl Sümeyye'ye de vermiştim.
Zaten kız iki olduğu için hep çift yapmıştım arkadaşlar hepsinden.
Şöyle bir modelimiz var. Bunun modeli de çok güzel. Ben bunu bilmiyorum. Ben yıldızla kareyi biliyorum.
Yıldızlar kayar durmaz yerinde bu.
Evet. Birini Sümeyye'ye vermeyi unutmuşuz <laughs> galiba. Bundan iki tane.
Yok kız, onlar ayrı moda. Şunu sen yaptın, şunu, şunu ben yaptım, şunu sen yaptıydın.
Hayır, aynı model. Bak.
Aynı mı? Bir de sen yaptın ya böyle zikzaklı gibi.
Benimki o değil.
Bu değil mi?
Benimkiler biraz sonra herkes <laughs> görecek. Şöyle bir modelimiz var. Elimiz içine geçiyor bunda galiba.
He.
Evet. Şöyle.
O da güzel ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> O da güzelmiş. Güzel olmuş yani.
Evet, babam bunlardan diyordu anne.
Evet.
Bu da böyle
Bunlardan da çok yaptım arkadaşlar. Hem hediye yaptım. Bundan kulağı çınlıyorsa anneme yaptım. Hala kullanıyor garibim. Yalnız olduğu için şöyle kendine kendine sürebiliyor.
kahverengi sende değil mi? Kahverengi. Evet.
Kızlara da yapmıştım çeyiz. Değişik renkli iplerde.
Evet. Bunlar daha kullanışlı.
Anne tahta kaşık var mı?
Var. Çekmeceye bak oraya.
Çekmecede. Bunlar annemi ben çok küçüktüm hatırlıyorum. Annem yapmıştı. Bunlar bayağı eski. Evet, şöyle modelimiz var. Evet, çok güzel.
Anne eskimiş değil mi? İşine yaramaz yani.
Ne yapacağım? Kıracağım yoksa?
Bilmiyorum.
Yok canım, işe yarar. Hadi niye yaramaz?
Şöyle bir üzüm model, üzüm değil mi o?
Evet o da. Bak.
Sümeyye'ye sarısını vermiştin bunun.
Bak mesela modeli çıkartabiliyorum içinden, gördün mü?
Evet. Çok güzel. Tersi düzü bile yok.
İki taraf da aynı.
Evet. Evet, şu şöyle bir saçaklı modelimiz var.
Bu da parmağa takılarak yapılıyor arkadaşlar. Bunu herkes bilir genelde.
Ondan şöyle bir tane daha var. Mavi, beyaz. Onu Neriman teyze vermişti. Şöyle bir modelimiz var.
Nazik kendileri ayırıp koymuş aşağı tarafa. Gösterecek şimdi. <laughs>
Biraz sonra benimki bomba gibi geleceğiz. Evet, bunu da annem.
Bunu da ben yapmıştım arkadaşlar.
Annemin yaptığı her şey belli oluyor ya. Köşesinden, kıyısından. Evet, benim ilk yaptığım lifi göstereceğim şimdi sizlere. <laughs> Bu ilk yaptığımda mı? O yüzden böyle oldu.
Nazik bunu özellikle saklamıştı.
<laughs>
Şeyleri güzel değil diye. Şu e, yıldızları
Ben kullanmaya kıyamıyorum onu anne. Niye öyle diyorsun?
<laughs> buraya saklamış numunelik gibi.
Evet, şöyle bir uğur böceğimiz var.
Baksana benim göz hep büyük.
Anne bak bir de bir fosforluya sarmıştım. <laughs>
E, ne yapar? <laughs> İpleri değişik alınca.
Evet. Bir ara hep böyle fosforlu. Beni Kürtlere vereceğini biliyordu herhalde. <laughs> Diyarbakır gelin olarak.
Esas Nazik. Esas kız. Bile bildim de yaptım acaba bunları.
<laughs> Şöyle bunun pembesi de fosforlu aslında ama o kadar fosforlu değil. Şöyle gülümüz var.
Bunlardan bebek battaniyesi yapıyorlar biliyor musun bu modelden?
Ay evet. Liften mi yapıyorlar?
Hay, e, lif ipi gibi ya da normal ipten ama bu modeli veriyorlar.
Bir tane daha gül. Gülün ev hayatına güller. Evet. <laughs> Benim yaptığım şey hiç kullanışlı değil. Bunu da ben yaptım.
Boncuk yapmış lifine ne kadar boncukla kullanabilen arkadaşlar. Kendi kendine bir şeyler üretmiş.
<laughs> Aynen, kurdele falan yapmışım.
Mezik zaten.
Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim.
Şunu şöyle yakından göster. Ee, bu lif ama biz bunu önceden şey yapıyorduk arkadaşlar. Bunu nasıl ne akla hizmet yaptım ben de anlamadım. Önceden koltuklara ya da köşelere yastık yapıyorduk biz bundan. Bunu da böyle bir tane örmüşüm.
Bu eskimez ama şu diğerler çabuk yıpranıyor ya.
Hı. Bunu var ya vallahi arkasına şey yap Nazik, bu köşeye koyacak.
Anne boyamamız gerekiyormuş. İzin vermiyorsun değil mi?
Hayır ablacığım, o boyanmaz.
Onu kullanıyor yemekte. Nazik bundan bir tane daha örsem şu köşelere koysan çok güzel renk yapar biliyor musun?
Evet, o pembe olmasaymış aslında.
Şu cırlak pembe mi şu?
Aynı.
Ne yapacağım? İplerin artandan yapmışım galiba.
Aslında sen ondan bir tane daha yapmıştın Sümeyye değil mi? O yumuşak olmuştu, öbür ince.
Olabilir. Hepinize paylaştırdım ya.
Sonra bunu da annem yaptı.
Ben bu renkleri çok sevdiydim.
Şöyle. Evet. Bunu da annem yaptı. Şu çiçekleri üstte kalıyor. Çiçek mi gül mü?
Hı hı, gül. Bunun modeli böyleydi.
Evet, bir şöyle modelimiz var. Bir şöyle modelimiz daha var. Bu da kat kat lahana gibi.
Canlı konuşacak, canlı. Öyle tavuk gibi konuşuyorum ben. <laughs> Bir de bunun kırmızısı.
Ya çok konuşuyorum ya az konuşuyorum.
Aynen Nazik bir çok konuştum susturamaz. Konuşmayınca böyle sessiz konuşuyor.
Bir saniye benim... Anne! <laughs> O en son.
Ben gösteririm dediydim.
<laughs> Tamam sen göster. Ama en son gösterdim bunu. Bu bomba.
Evet, bunu da ben yaptım.
Bu renk de çok güzel.
Ben o zamanlar daha yeni yeni yaptığım için. Bu da küçük bir lif. Şöyle.
Var mı daha?
Lif çok ya bende.
Anam ne kadar çok lifim var esas da.
Evet, bunu da ben yapmıştım. Ben hep bu tarz örüyorum değil mi?
Ha, hep düz örüyorum.
Renk renk.
Ama güzel. Yumuşacık bak bu da.
Bir de şöyle modelimiz var. Ve son olarak bir tane elbisemiz var.
Şu.
Bunu sen mi yaptın, ben mi? Evet, bunu da ben yaptım.
Ben. Bu aslında ne biliyor musun? Bunu banyo için yapmıştık biz. Banyo böyle önceden asıyorduk.
Aynen, el de geçiyor buradan ama insan bunu kullanmaya kıyamaz yani.
Hı hı. Bebek elbisesi gibi yapmıştım arkadaşlar.
Ben kullandığımız lifleri kendim örüp kullanıyorum. Bu annemin yaptığı çeyizlerin hiçbirine kıyamıyorum. Bunu da ben yaptım. Gözlerinin biri büyük biri küçük olmuş galiba. Şirine diye çıktım hani yol anne Şirinlerdeki Şirine.
Öyle bir model çıktı de.
Evet, liflerimiz de bitti burada. Şimdi patiklerimize geçiyoruz.
Koy.
Evet abi.
Evet arkadaşlar, en sonuna geldik. Nazim patiklerini. Bunu koy. Lif niye iş?
O lif.
Lif patikleri içine girmiş yanlışlıkla.
Evet, şöyle göstereyim. Bunu da kayınvalidem.
Arkadaşlar burada benim yaptığım hiçbir şey yok herhalde. Yok çünkü ben patik yapmadım hiç. Bunlar hep kayınvalidesinin verdikleri. Bir de bana e, gelen çeyizler. E, bana gelen hediyeler çeyiz koydum onlar arkadaşlar.
Şöyle bir şey var. Diyarbakır'da bunu şey yapıyorlarmış şöyle namaz kılarken bilek gözükmesin diye.
He. Kışın mı <laughs> kullanıyor acaba? Nasıl kalın getirmişler.
Kışın.
Paspas. Önceden biz böyle paspas örüyorduk bunlardan işte. Bildiğin kol şekli.
Ona namaz kılarken çok şeyleri var onların ya. Evet. Şöyle patikimiz var. Şunu annem vermişti. Anneannem yapmıştı. Bilmiyorum. Önce de uzun çizme gibi. Çizmelerin içine girilen gibi. Şöyle bir model var. Bu bana olmuyor. Bilmiyorum kaç yaş.
Topluyormuşlar. Değişik.
Bunun teki nerede? Ha, burada.
Onu biz yapmadık. Bu da kayınvalidemden gelen herhalde. Şunu annem yapmıştı. Annem nazik o şey verdi diye renkli renkli bebek şişesini. Onlar nerede?
Renkli renkli.
Deseni deseni şu halk, halk oyunlarında falan oynanıyor. Onlardan verdiydim ben sana.
Bana vermedin.
Emin misin?
Evet. Hatta ben sana dedim ya köyde gördüm de bana benim yok bundan dedim.
O zaman benim şeyde o bazada. Onlardan al sen de kendine.
Evet.
Şunu da annem yapmıştı arkadaşlar. Bu da farklı bir patik.
Şöyle simli model var.
Yine aynı ip türünden yapılmış çiçekli bir modelimiz var. Yine şöyle bir modelimiz var. Ben patik giymiyorum ya. Panduf giyiyorum evde. Şu, şu tarz. Bunda burada ne işi var? <laughs> Bunu da şeyden doğumdan sonra giyebilirim evde.
Açmamış onu. Aynen.
Sıcak tutar bunu. Gerçi patiğim var ya. Kaldır.
Çıkarın mı?
Yok yok kaldır. Pembeyi çıkardım ya bu sene. Evet şöyle bir patiğimiz var.
Şöyle var arkadaşlar bir tane de. Bu da çok güzel model.
Evet bu da kayınvalidemin verdiği. Bu da çocuk için herhalde ya da küçüğü mü? Bu bana doldu ama çocuk için diye görüyorum. Küçücük çünkü.
Bu da şöyle güzel bir model.
Evet şöyle bir modelimiz daha var. Şöyle var. Yine simli ipimizden var. O, o da simli büyük.
Şş, bu da simli arkadaşlar. Bunlar nasıl giyeceğinizi aldınız ki? Kırışık kırışık. İnsan şey yapar, ona kaşındırır.
Şey, ayağını kaşındırıyor işte.
Yani.
Görsellik, emek var sadece. Şöyle bir modelimiz var yine. Bunu kim vermişti?
Onu bilmiyorum. Ben patik örmediğim için bilmiyorum vallahi. Bunu gösterdim mi? Bir de şöyle el işi var yine arkadaşlar. Güzel bir model.
Bir de şöyle bir model var. Bunu ben giymek istiyorum. Bir yer bunlar modaydı. Değil mi? Şöyle çapraz.
Ha şurada var.
Şöyle. Ben ama...
Bunu da kayınvalidesi koymuş arkadaşlar. Şöyle üç tane. Üçlü.
Evet, çeyizimiz bitti. Seccadeler falan var ama onları göstermeyeceğim.
Bir tane de şöyle var, onu da göstereyim. Ben bu hoşuma gitti. İpi şey güzel olmuş. Rengi falan.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz kanalımıza abone ol- olmayı unutmayın.
Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Hayırlı günler. Hoşça kalın.
<laughs> Sağlıcakla kalın.